Merhabalar, Reader at Work 2'nin 67. metniyle birlikteyiz. Uzay yolculuğu. İnsanlar daima istediler, bilmeyi istediler. Daha fazla şey hakkında, diğer gezegenler hakkında, evrenimizdeki diğer gezegenler hakkında daha fazla şey bilmek istediler. Uzun zaman önce onlar buldular dığını bizim gezegenimizin, yani yeryüzünün Earth diye geçiyor kitabın orijinalinde, olmadığını, düz olmadığını fakat e, yuvarlak olduğunu ve dığını ayın güneşin döndüğünü, güneşin etrafında döndüğünü uzun zaman önce buldular. Yani keşfettiler. Teleskoplar da inşa edildi görmek için gezegenleri uzakta, uzayda gezegenleri daha iyi görmek için e, yapıldı, inşa edildi. Fakat elbette buydu asla yeterli değildi. İnsanlar daima düşündüler hakkında, ziyaret etmek hakkında, diğer gezegenleri ziyaret etmek hakkında düşündüler ve pek çok insan yazdı, hikayeler yazdı hakkında yolculuklar, uzaya yolculuklar ve şeyler, insanların umduğu, orada bulmayı umduğu şeyler hakkında hikayeler yazdılar. Sık sık fikirler, bu hikayedeki fikirler de tuhaf, yani garip ve yanlıştı. Biz biliriz, dığını biliriz. Şimdi dığ için gerçek insanlar ziyaret ettiği için, uzayı ziyaret ettiği için bunu biliriz ve söyleyebiliriz nasıl yaşamın orada neye benzediğini, yani nasıl bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Çalışmaları bilim insanlarının son 20 yıldaki çalışmaları gösterdi. Dığını dünyaya insanların seyahat edebileceğini, atmosferin dışına seyahat edebileceğini, uzay gemilerinde seyahat edebileceğini gösterdi. Bu bilim insanlarının hepsi çalışır, aynı fikir üzerinde çalışır, uzay yolculuğu. Fakat odur, üzücüdür, mesiması onların birlikte çalışmaması üzücüdür. Vardır iki takım, iki ekip vardır. Çalışan, ayrı olarak çalışan. Birisi Sovyetler, birisi Amerika olmak üzere ayrı ayrı çalışan iki grup vardır. Onların pek çoğudur Almandır, terk eden ülkelerini 1945'te sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra terk eden Almanlardır. Von Braun çalışan, Amerika'da çalışan, Amerika için çalışan Von Braun du en ünlülerden biriydi. Onların hepsi denediler inşa etmeyi, roketler inşa etmeyi, gitmesi için, uzaya gitmesi için roketler inşa etmeyi denediler. Bu ülkelerin her birisi istedi, olmak istedi, ilk olmak istedi, uzayda ilk olmak istedi. Böylece bir yarış, uzaya bir yarıştı, başladı. 1957'de dünya dışı, Sovyetler dışındaki dünya öğrendi, yeni bir kelime öğrendi, Sputnik.
Buydu Rusça bir kelimeydi. Uydu için olan Rusça bir kelimeydi yani. Rusça uydu anlamına gelen bir kelimeydi. Bir gezegen dönen, etrafında dönen ve dönen bir diğer gezegen etrafında dönen anlamına gelen uydu anlamındaki Rusça bir kelimeydi. Gerçek bir uydu gibi, ay gibi olan, dünyanın uydusu olan ay gibi gerçek bir uydu yaptı. Bir dönüş yaptı. Onun gezegeninde adlandırılan yörünge diye adlandırılan bir dönüş yaptı. Sputnik 1 olan küçük bir uydu olan Sputnik 1 gönderildi. Dünyanın yörüngesine girdi ve geri gönderdi. Radyo sinyalleri geri gönderdi. Daha sonra bir aylık zamandan sonra Sputnik 2 takip etti. Yani onu takip etti, Sputnik 1'i. Ve aynı zamanda bu seferinde Laika, bir köpek olan Laika da araçtaydı, yani gemideydi. E, Daha sonra Amerika girdi, yarışa girdi. İlk uydu, onların denediği ilk uydu göndermeyi, uzaya göndermeyi denedikleri ilk uydu alev aldı. İkincisi Explorer 1 olan ikincisi gitti, yörüngeye gitti. Herhangi bir problem olmaksızın gitti ve geri gönderdi. Pek çok ilginç bilgi hakkında, dünyanın atmosferi hakkında pek çok ilginç bilgi geri gönderdi. Yolculuk için, Ay'a yolculuk için bilim insanları zorundaydı inşa etmek, yeni uzay gemileri inşa etmek zorundaydı. Bu yeni uzay gemileri adlandırılan, sonda diye adlandırılan bu uzay gemileriydi. Sondaj diye adlandırılan bu uzay gemileriydi. Hareket ediyordu. Uzayda serbestçe hareket ediyordu. Tekrar Amerikalılar birçok defa tekrar denediler fakat onlar ebilemediler, fırlatamadılar. Onların ilk ay sondajlarını fırlatamadılar. Sovyetler de ayrıca sahipti problemleri, onların sondajlarıyla ilgili problemleri sahipti. Adlandırılan Lunix diye adlandırılan. En sonunda Lunik 3 ulaştı, Ay'a ulaştı ve girdi, yörüngeye girdi. Onun etrafındaki yörüngeye girdi. İlk defa insanlar, dünyadaki insanlar ilk defa gördüler resimlerini diğer tarafının, ayın diğer tarafının resimlerini gördüler. 1961'de Sovyetler de hazırdı, risk almaya hazırdı. Yuri Gagarin uçtu, uzaya uçtu. Bu 27 yaşındaki Sovyetti, ilk gerçek uzay adamıydı. Onun uzay gemisi yaptı, bir yörünge yaptı. Dünyanın bir yörüngesini yaptı ve daha sonra indi. Yani dünyanın etrafında bir tur atmış oldu yörüngeye girmekle. Ve daha sonra indi, güvenli bir şekilde indi. Birkaç hafta sonra ilk Amerikan astronotu olan Alan Shepard takip etti. Onu uzayda takip etti.
Kısa süre sonra daha fazla Amerikalı ve daha fazla Sovyet gördü, dünyayı uzaydan gördü. Onlar söylediler, onun çok güzel olduğunu söylediler. Uçuşlar devam etti ve insanlar kaldı uzayda, daha uzun süreler kaldı. Sonunda 1969'da uzun hazırlıklardan sonra Amerika'yı da hazırdı için en uzun uzay yolculuğu için. Tüm bu yılların en uzun uzay yolculuğu için hazırdı. Apollo 11 gönderildi, Ay'a gönderildi ile 3 astronot ile Apollo 11 Ay'a gönderildi. Onlar geri getirdiler kaya parçaları ve ay tozu için bilim insanlarının incelemesi için ay tozu ve kaya parçaları geri getirdiler. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.